Mutlu günler, Eğitimin Merkezi'ne, Başarıya Doğru'ya hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Önce bir açıklamayı size paylaşmak istiyorum. Üniversitelere kesin kayıtlar daha önce Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Sayın Ali Demir'in açıklaması doğrultusunda on iki ile on altı Ağustos tarihlerinde yapılacaktı. Daha sonra gençler ve aileleri ve turizm sektörü bu uzun bayram tatilinin kendilerine zehir edilmemesini istediklerinden bu isteğe Sayın Başbakan e, kulak verdi. Ve Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan YÖK'ü uyardı. Kesin kayıtların iki ile altı Eylül arasında olmasını istedi. Böylece gençler, aileler ve turizm sektörü bu konuda burunları kanamayacaktı. Bu konuda duyarlı davranan Sayın Başbakan'a üniversite adayları ve üniversiteye kesin kayıt yaptıracak gençler adına bir kez daha teşekkür ediyorum. YÖK Başkanımız da önümüzdeki günlerde kesin iki altı Eylül tarihini açıklayacağını bugün basında bazı dostlarla paylaştı. Günün ilk konukları Ankara'dan. Atılım Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Cüneyt Elker. Sayın Elker, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın.
Diğer konuğum yine aynı üniversitenin Sivil Havacılık Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Ramazan Aydın. Sayın Aydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ve Sayın Aydın, hemen soruya geçelim. Ankara'da eğitimin artıları, Atılım Üniversitesi'nin bugüne kadar geldiği nokta.
Efendim, Ankara'da eğitimin, yüksek öğretimin artıları var. Bunu e, otuzun üzerinde kurulmuş olan e, kamu ve özel e, vakıf üniversiteleriyle biliyoruz. Atılım Üniversitesi bunların arasında e, on altı yıldan beri hızlı gelişmesini sürdüren, uluslararası standartlarda eğitim öğretim veren, İngilizce dilini kullanan, yabancı dilde e, kaliteli eğitim yapan, aynı zamanda yüz on beş kadar e, laboratuvarıyla, modern donanımlı laboratuvarıyla, mükemmelliyet merkeziyle e, araştırma geliştirmeye çok önem veren bir üniversite. iki yüz elli dönümlük bir e, kampüs üniversitesi, e, beş fakültesi, iki yüksekokulu, kırk kadar bölümüyle bu e, kampüs içerisinde bu e, gelişmesini uluslararası düzeyde hem eğitim, öğretim alanında hem de araştırmada geliştirmesini hızlı bir şekilde sürdürmektedir.
Peki efendim, e, stüdyoya tam girerken bir son dakika bir mutlu haberimiz oldu. Bunu size paylaşmak istiyorum dediniz. Evet. Ben dedim ki hocam benimle paylaşma, gelin bunu ekranlardan bütün Türkiye ile paylaşalım dedik. Ne bunlar?
Efendim e, biliyorsunuz e, üniversiteleri değerlendirirken uluslararası değerlendirme kuruluşları var. Biz bunlara işte rank e, yapan, sıralamayı yapan kuruluşlar. Bunlara göre biz tabii bunlara çok önem veriyoruz. Bu değerlendirmelere göre Atılım Üniversitesi yedinci sıralara kadar yükseldi.
Evet.
Ama şimdi iki yıldır iki bin on ikide e, uygulamaya konulan ilgili bakanlığımızın e, ve TÜBİTAK'la işbirliği içerisinde ortaya konulan bir uygulama var. Bu da girişimcilik ve yenilik e, sıralaması üniversiteler arasında. Bu da yeni açıklandı iki bin on üç yılında.
Evet.
Bu sıralamaya göre e, genelde tüm üniversiteler arasında Atılım Üniversitesi yirmi altıncı sıradan yirminci sıraya yükselmiş bulunuyor. Vakıf üniversiteleri arasında dokuzuncu sıradan sekizinci sıraya yükselmiş bulunuyor. Yani bu da girişimci, Atılım Üniversitesi'nin girişimcilikte ve yenilikçilikte de sadece yayınlarda ve laboratuvar uygulamalarında ve diğer e, kaliteli eğitimde değil, burada da kendini gösterdiğini ifade etmek istiyorum.
Evet, şimdi sevgili gençler, konuklarım e, Sayın Cüneyt Elker, Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı, e, Sayın Ramazan Aydın da Sivil Havacılık Yüksekokulu Müdürü. O yüzden akıllarınız karışmasın diye şu andan itibaren programı ikiye ayırıyorum ve hemen sözü Sayın Cüneyt Elker'e yöneltiyorum. Efendim, Güzel Sanatlar Fakülteniz A'dan Z'ye.
E, efendim çok vaktinizi almadan şöyle özetleyebiliriz. Bir kere e, fakültemiz e, üniversitenin en genç fakültesi. iki bin yedi yılında kuruldu. üç yıldır mezunlarını veriyor. beş tane bölümümüz var. E, bunlar saymak gerekirse endüstri ürünleri tasarımı bölümü, e, grafik tasarımı bölümü, iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü, mimarlık bölümü ve moda ve tekstil bölümü olarak.
Evet.
beş yüz elli civarında öğrencimiz, lisans öğrencimiz var. E, kaliteli ve sayıca da zengin bir e, akademik kadromuz var. Her geçen günde ayrıca daha da gelişiyor bu. E, gene rakamlara boğmak istemiyorum. E, bunun dışında e, lisans programımızın ötesinde e, iç mimarlık ve çevre e, tasarımı e, alanında bir yüksek lisans programımız. E, ayrıca da e, geçen yıldan bu yana da mimarlık e, dalında da e, doktora programımız e, var. E, şunu da ekleyeyim, e, eğitim dilimiz Türkçe.
Lütfen.
E, dolayısıyla hani kazananlar e, zaman kaybetmeksizin e, üniversitemize girenler e, hemen birinci yıldan eğitimlerine e, başlayabiliyorlar. E, mimarlıktaki bir yıllık e, şeyi hariç tutuyorum bundan.
Hemen konuşmanız devam edelim.
E, hazırlık.
Araya girmeyeyim.
Evet, evet,
Diğer e, Güzel Sanatlar Fakültesi olan farklılıklarınıza girelim.
evet,
Örneğin işte kalite eğitim, sosyal sorun anlayışı, çağdaş uygulama, yurt dışı ilişkiler.
evet, evet. Şimdi e, yani e, şeyler, e, kime sorsanız, hangi üniversiteye sorsanız biz kaliteli eğitim yapıyoruz derler. E, biz de diyoruz ama bunun arkasında da e, almış olduğumuz bir dizi önlem var. Tabii öğretim kadrosundan e, Programlarınızın titizlikle hazırlamasından e, burada e, söz edebiliriz. Titiz ve disiplinli bir e, çalışma düzeni, kurumsallaşmış bir yapı, fakültemizde, üniversitemizde olduğu gibi e, bunlar var. E, uluslararası e, işbirliğine gelince e, farklı üniversitelerden, e, batıdaki farklı üniversitelerden işbirliklerimiz var. Bir örnek vermek gerekirse şu anda e, bugünlerde aynen İtalya'nın Bari Üniversitesi'nde mimarlık bölümü öğrencilerimiz bir çalıştay içerisinden ortak bir çalıştaya katılıyorlar o üniversitenin öğrencilerinden.
Lütfen.
E, daha geçen hafta e, bir grafik tasarım bölümü e, grubumuz e, Bulgaristan'dan döndü. Bunlar e, Balkan Gençlik Aksiyon Programı çerçevesinde gitmişlerdi. E, daha önceki yıllarda da e, işte Indianapolis Purdue Üniversitesi e, öğrencileri ile bizim İç Mimarlık Çevre Tasarım Bölümü öğrencileri e, internet üzerinden ortak projeler e, yaptılar. E, bunun gibi e, çalışmalarımız oldu. Bundan sonra da tabii olacak. E, sosyal sorumluluk anlayışı dediniz, ona da değinmek isterim. Buna çok önem veriyoruz. E, iki yıldan beri e, şuna e, inandığımızı kendimizde söyledik ve e, etrafa da duyuruyoruz. Üniversitenin görevi sadece eğitim ve araştırma yapmak değildir. İçinde bulunduğu toplumun da katkılarda bulunması kuşkusuz gerekmektedir. Dolayısıyla her yıl belli bir konuda bir sos tema seçiliyor, sosyal sorumluluk teması ve fakültemizde yer alan bütün bölümler o tema çerçevesinde projelerde yapıyorlar. Dersler onlara ağırlık verilerekten o konuya devam ediliyor. Söz gelimi geçen sene herkes için tasarım, yani engellilere yönelik tasarım konusu ele alınmıştı. Çok verimli çalışmalar yaptılar ve öğrencilerde de tabii bu kalıyor. Onlar daha şimdiden böyle bir alışkanlıkla tasarım yapma refleksini elde ettiklerini görüyoruz. Bu yılda çevreye duyarlı tasarım yılı diye ilan ettik ve bu alanda da işte ekolojik tasarım, sürdürülebilirlik konularında da bütün bölümlerimiz çalışmalarını yaptılar.
Evet.
Onları bir sergiyle de kamuoyuna, Ankara'daki kamuoyuna paylaştık.
Peki efendim, buradan ben başka konuya girmek istiyorum Sayın Elker. Tabii yine eksikler yani varsa onları tamamlarsınız.
Evet. Tabii, tabii.
Şimdi burada önem, bir önemli nokta öğrencileri alma pozisyonunuz.
Evet.
Bir taraftan özel yetenek sınavı yapıyorsunuz, bir taraftan da örneğin mimarlık bölümü gibi matematik fen dört puanı ile öğrenci alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ancak burada benim için de bir sızıdır. Bunu size paylaşmak istiyorum.
Evet.
Özel yetenek sınavı ile öğrenci alan yerlerde kural hep yüz kırk ve üstündeki puan denilir. Yani sanki hiçbir şeye başarı çizgisi aşağıda olan öğrenci denilir.
Evet.
Ben buna karşıyım ve size bırakıyorum size.
Evet.
Puanı ne olursa olsun, çok da yüksek puanı olsa dahi eğer gençte yetenek varsa ben onların Güzel Sanatlar Fakültesi ya da Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültelerini seçmeleri tarafıyım.
Evet. Evet.
Ne dersiniz?
Ee, tamamen size katılıyorum. Ee, zaten gerçekte de öyle olmuyor. Yani o yüz kırk puan e, civarında girebilen öğrenci sayısı çok az. Aslında e, aralarındaki rekabet sonucu zaten çok daha yüksek puanlarla öğrenciler giriyorlar.
Evet.
E, yani özel yeteneği e, sınavı yapıyoruz ama hani bir yandan da onun da korkutucu olmamasını ben e, adaylar için e, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, tasarım da eninde sonunda öğretilebilen bir kavram.
Evet.
Yani doğuştan illa çok üstün yeteneklerden gelmek de gerekmiyor. Bunlar tabii faydası olur.
Hı hı.
E, dolayısıyla bundan çekinmemesi gerekiyor. Çok yüksek puan da olsa bu dallarımıza, bizde bulunan bu beş bölümdeki dallara ilgi duyan herkes, ki her biri çok tatlı, çok e, hayat boyu insana e, şey katan, zenginlik katan dallardır.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla çekinmeden e, katılmalarını ben e, dilerim. E, Şeyde dediğiniz gibi mimarlık bölümü evet M F dörtten alıyor.
Matfen dört alacak o.
Gene çok şeyde üniversite içerisinde en yüksek taban puana sahip olan bölümdür mimarlık bölümümüz bizde.
Evet.
Bu
Peki burada hocam e, kısa alayım ben. Özel yetenek sınavı denilince öğrencinin kafasında yine bir soru var. Bir şey soracağım.
Tabii.
Özel yetenek sınavlarına önceden öğrencinin hazırlanmasına siz olumlu mu bakarsınız, olumsuz bakarsınız? Yani kurslarda vesairelerde.
Evet. Hayır, bunun bir şart, ben kişisel düşüncemi söyleyeyim burada.
Kişisel düşünceni almak istiyorum.
Evet, evet. Yani ben bunun bir şart olmadığını e, düşünüyorum. E, yani öğrencinin şunu da dikkate alması lazım. Tabii ki bunun kendisine katkısı olacaktır. Bir önceden bir edinilmiş bir e, yeteneği veya bir becerisi varsa bunun da faydası görülecektir. Ama özel yetenek sınavı Ö S Y M tarafından ilan edilen e, şeyler, kurallar çerçevesinde hı hı. puanın sadece bir kısmını, yoksa tabii e, büyükçe bir bölümü zaten e, Y G S puanlarından alıyor.
Evet.
Ayrıca orta öğrenim puanı da var. Hani e, bunda kendini e, eksik hissedenlerin korkmaması gerektiğini e, burada altını çizmek istiyorum.
Belirtiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ben de şunu söylüyorum, hemen Sayın e, Aydın'a geçeceğim.
Evet.
E, bu tip olaylarda ön hazırlık yapıp da tabii çizim vesaire belirli metotları öne, ben onu bilmem.
Evet.
Ama duru bir yeteneğin seçilmesi bence çok daha iyi olur ki size e, daha rahat öğretebilmek için diye geliyor bana.
Evet. Evet.
Bir şeye alışmaması lazım öğrenci.
Tabii.
Siz daha rahat hareket edersiniz.
Bir, bir cümle ekleyebilir miyim lütfen, e, vaktinizi almadan?
Lütfen.
E, bizdeki e, fakültenin yapısı içerisinde e, ortak seçmeli dersler havuzumuz var. Çok zengin.
Evet.
Bütün bölümler alabiliyorlar.
Evet.
E, bir taraftan da e, bir ilk sınıf dersleri çok birbirine benzer dersler alıyor. Dolayısıyla öğrenciler çok kolay bir şekilde yatay geçiş yapabiliyorlar.
Bölümler arası.
Bu önemli bir faktör. Yani insanın sonradan fikri değişebiliyor, e, ilgisi yahut da kazanamamış oluyor, öbür tarafa geçebiliyor.
Doğru. Tabii.
Eğer başarılıysa sürdürülebiliyor ve aynı şekilde de yan dal ve özellikle çift ana dal da yapabiliyorlar. Çok da örneği var. Yani bir çeşitli bölümlerin arasında.
Evet. Peki. Efendim hemen sözü Sayın Aydın'a bırakıyoruz. Ee, sizinle daha önce de e, birçok programla bir araya geldik. Sivil Havacılık e, Yüksekokulu'nda ilk temellerini atanlardan bir tanesiniz. Ben hiçbir şey sormuyorum hocam. A'dan Z'ye atılımda Sivil Havacılık Yüksekokulu.
Ee, teşekkür ediyorum Sait Bey. <clears throat> Efendim, Atılım Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu'nu iki bin on bir yılında, iki bin on bir on iki ders yılında öğrenci kabul ederek e, hizmete açmış bulunuyor. Efendim e, şu anda e, bizim birinci sınıfta öğrencilerimiz, hazırlık e, okulunu bitirmiş olan öğrencilerimiz bulunuyor. E, Yüksekokulumuzun iki teknik bölümü, bunlar e, uçak gövde motor bakımı evet. bölümü e, Y G S bir ile alıyor. Hı hı. Diğeri uçak elektrik hı hı. elektronik bölümü, o da Y G S bir ile alıyor.
Evet.
E, bir de Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği bölümü bulunuyor. Hı hı. O da Y G S altı ile alıyor. Efendim bu burada kontenjanlarımız, toplam kontenjanımız yüz yirmi beş. Ee, biz e, Atılım Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu olarak yabancı dilde kaliteli eğitim.
Evet.
Bu bizim e, en önde gelen temel prensibimiz, bu temel e, kırmızı çizgimiz.
Temel prensibiniz. Evet.
Kaliteli eğitimin üç ana unsuru üzerinde özellikle durmaktayız. Bunlardan bir tanesi müfredat. Müfredatın yüzde yüz İngilizce olması hı hı. ve müfredatın e, sadece Yüksek Öğretim Kurulu'nun koyduğu kurallar değil, sadece Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün öngördüğü koşullar değil, ayrıca E A S A dediğimiz Avrupa Havacılık Güvenliği Kurumu'nun da öngördüğü uluslararası koşulları, ki biz bunlara modüller diyoruz, on yedi tane modülü de e, ön planda tutan bir müfredat hazırladık. Ve öğrencilerimize bunu uyguluyoruz. Bu kaliteli, yabancı dilde kaliteli eğitimin temel koşulu olarak görüyoruz. İkinci koşulu tabii ki akademik kadro. O konuda herhangi bir problemimiz yok. Bizim Atılım Üniversitemizde yüksek okulumuzun akademik kadrosunun yanında bir de çok güçlü bir e, mühendislik fakültemiz var. Onunla da hem laboratuvarları konusunda hem akademik personel konusunda büyük bir işbirliği içerisinde bulunuyoruz.
Evet.
Üçüncü unsur olan kaliteli eğitimde fiziki teknik altyapı. Fiziki teknik altyapı dediğimizde özellikle bizim e, uçak gövde motor bakımı ve uçak elektrik elektronik bölümlerimiz için gerekli evet. olan modern donanımlı e, efendim hem insan gücü olarak teknisyen, evet. sertifikalı, lisanslı insan gücü teknisyen eğitmenler olarak hem de donanım olarak teçhiz edilmiş, oluşturulmuş laboratuvarlar kuruyoruz.
Evet.
Bunların bir kısmı tamamlandı. Şu anda ikinci sınıf laboratuvarlarını bitirmek üzereyiz. Bunlar ek olarak biz e, yine bu iki teknik bölümün uygulamalarını altıncı sömestrden itibaren e, tüm uygulamalarını yapabilecekleri Esenboğa Havalimanı'nda e, at, uygulama alanı bir at, e, uçak hangarı e, inşaatına başladık.
Uygulama alanı. Evet. Evet. Atılım hangar.
Atılım hangar.
Evet.
Bunun için e, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nden bin beş yüz metrekarelik bir yer e, tahsis e, edildi. İnşaatın ve projeler tamamlandı, onaylandı ve bugünlerde inşaatına başlıyoruz. Önümüzdeki yılın ortasında en geç iki bin on dört on beş ders yılında hizmete açılacaktır.
Hocam şimdi kulaktan sayın yönetmen de uyarıyor. Tabii her şey tamam. Burslar nasıl diyor Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda.
Evet. Evet. Efendim, Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda burslarımız yüzde yüz burs, yüzde elli ve yüzde yirmi beş burslar olmak üzere burslarımız var.
Evet.
Ee, biz e, Atılım Üniversitesi olarak sadece Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda değil, bütün üniversite genelinde e, dört yıl lisans, altı iki yıl e, yabancı dil hazırlık olmak üzere altı yıla kadar hiç kesintiye uğramadan burs veriyoruz. Bunlara biz e, işte Ö S Y M bursları diyoruz. yüzde yüz, yüzde yetmiş beş, yüzde elli, yüzde yirmi beş. Yüksek okulumuzda yüzde yüz, yüzde elli ve yüzde yirmi beş burslar, e, burslarımız var. E, bunlar tabii ki çok e, öğrencilerimiz bakımından ilgi görüyor. E, bunlara kontenjanlar da e, biz e, öğrencilerimizin e, ilgisini dikkate alarak e, hem burs hem bunun dışındaki diğer bursları da öneriyoruz. Örneğin teknik okullardan e, gelen öğrencilere yüzde yirmi beşlik bir yeni burs, e, ayrı bir burs verilebiliyor. Onun teknik liselerden gelen, evet, onlara e, böyle bir ayrıcalık tanınıyor, bir e, teşvik bursu.
Yani endüstri teknik liseleri oluyor değil mi? Tek endüstri teknik lisesine gel. Evet, tamam.
Ayrıca üstün başarı bursları var, e, öğrenim esnasında e, verilebilen, sonunda başlıyor.
Başarı bursu. Birinci sınıfın sonundan herhalde başlıyor. Not. Evet.
Evet. Bunun dışında Sivil Havacılık Yüksekokulu olarak biz internasyonel bakıyoruz bütün bu olaya. Hı hı. Avrupa ile ve Amerika ile ilgili benzeri okullarla işbirliği için çalışmalarımızı başlattık. Onları hızla geliştiriyoruz. Öğrencilerimizin sadece Türkiye'de değil, orada olan bitenleri görmesini, orada hatta staj yapmalarını, uygulamalarına katılmalarını istiyoruz.
Staj yapmaları dediğiniz zaman bu uluslararası bir staj belli oldu.
Evet.
Peki e, devam edin oraya ama şu cümleyi de ulusal olarak bakın. E, zorunlu staj olacak mı? Devam edin uluslararasına.
Evet. Efendim, uluslararası düzeyde e, bu şunun için önemli. Demin de ifade ettiğim gibi E A S A dediğimiz Avrupa Güvenlik, e, e, Havacılık Güvenliği Kurumu'nun hı hı. öngördüğü koşulları yerine getiren öğrencilerimizin e, Avrupa'nın herhangi bir yüksek okulunda bu alanda eğitim ve öğretim yapan yüksek okulunda staj yapmaları veya oradaki çalışmalara katılmaları, uygulama yapmaları mümkün olabiliyor. Hı hı. Biz bunu yapmanın peş, e, çabası içerisindeyiz. Hı hı. Bu çünkü e, biz diğer taraftan bunu yaparken e, e, eğitim dilinin İngilizce olmasının büyük avantajı var.
Tamam.
Böylece diğer e, üniversitelerden, komşu ülkelerden de öğrenci almayı planlıyoruz. Bunlar en yakın zamanda gerçekleşecek. E, Onun dışında e, teknik bölümlerimizde iki yaz boyunca toplam seksen günlük stajımız bulunuyor.
Evet.
Bu stajlara çok önem veriyoruz. Zaten e, E A S dediğimiz kurumun ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün öngördüğü koşullar içerisinde işte iki bin dört yüz saat toplam sekiz sömestrede e, teorik ders verilecek ama bunun yanında bu derslerin uygulaması olacak ve en az yüzde kırk.
Evet. Tamam.
Bu teknik bölümler için.
E, işletmecilik için Sivil Hava Ulaştırma ve İşletmeciliği bölümü için de benzer şekilde uygulamaya havalimanlarında, yer hizmetlerinde, ilgili kurum, kuruluşlarda e, sadece staj değil. Orada bir e, yaz kırk günlük stajımız var ama teknik bölümlerde iki yaz boyunca kırkar günlük stajımız bulunuyor.
Evet.
Bu uygulamanın ne kadar önemli olduğunu hangarın e, inşaatından da e, yapılmasından da e, ortaya koyduğumuz gibi uygulamaya ne kadar önem verdiğimizi gösteriyor.
E zaten bu şunu gösteriyor. Sizin bölümünüz altyapısının çok kuvvetli olması istenilmektedir ki hangara kadar gidiyor.
Doğru.
Ayrıca sizin bölümünüzde akademisyen öğrenci ilişkisi var ama esas burada usta çırak ilişkisidir.
Çok doğru.
Çünkü bu konuyu çok iyi görmeleri lazım.
Evet.
Ben hemen Sayın e, Elker'e döneceğim. Sayın Elker, tabii birkaç cümleyle başlıklarla almak istiyorum. E, gençler e, Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesini seçerken atılımı göz önüne e, alabilmeleri için, tercih etmeleri için ana başlıkları bir kez daha şöyle bir özetler misiniz?
Evet, demin de çok kısa arz ettiğim gibi bir kere birinci hedefimiz kaliteli eğitim. Bunu yapmak için, bu hedefe erişmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve bütün o adım adım bütün bu aşamaları geçiyoruz. Onun dışında demin söz etmeyi unuttuğum veya sıra gelmemiş olan staj konusu demin hatırlattığınız için değinmek istiyorum.
Lütfen.
Bütün bölümlerimizde her yaz, yani üç yaz staj var. Bunun çok hayati olduğunu biz düşünüyoruz. Çünkü hem bir yandan daha öğrenciyken mesleğini tanıyor, profesyonel yetiler kazanıyor ama onun ötesinde sektörü tanımış oluyor ve mezun olduktan hemen sonra nerede iş bulabileceğini, o yap, edinmiş olduğu tanıdıklarından çok kolay o hedefine de ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bunun için bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunu sırası gelmişken söyleyeyim dedim.
Evet.
Yani onun dışında işte bu özellikle yatay geçiş ve çift anadal olanaklarının çok fazla olmasının altını tekrar çiziyorum. Bana bu uluslararası ilişki, arası ilişkileri çiziyorum.
Uluslararası ilişkiler.
Yani e, kaliteli ve gelecekte ömür boyu taşıyacakları bir diplomadan söz ediyoruz. Bunun sağlam temeller üzerine kurulmuş bir e, şey eğitim kurumunda yapılması çok önemli. Biz de öyle bir kurum olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki. Efendim programın birinci bölümün sonuna geldik. Ankara'dan çok değerli konuklarım. Atılım Üniversitesi Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Cüneyt Elker'e bir kez daha teşekkür ediyorum katıldığı için.
Ben teşekkür ederim.
Ve ayrıca yine aynı üniversitenin Sivil Havacılık Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Ramazan Aydın'a da katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Şimdi dostlar kısa bir ara vereceğiz. Reklamlardan sonra başarıya doğru devam ediyor.